Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, e, ravinin, ravilerinin kusurlarından kaynaklanan zayıf hadis çeşitlerini işlemeye devam ediyoruz. Şimdi bugün e, dersimizde muzdarib, musahhaf ve muharref hadisleri göreceğiz. Hemen muzdarib hadisten başlayalım değerli kardeşlerim. El hadithul muzdarib anlamı huvel hadithul lezî yurva min qibeli ravin vahidin ev ekthera ektheri ala evcihin muhtelifatin mütesaviyetin fil kuvve la muracciha beyneha ve la yumkinu el cem'u. Evet. Bir veya birkaç ravi tarafından farklı yollardan rivayet edilmekle birlikte kuvvet bakımından eşit olup birini diğerine tercih etme imkanı bulunmayan, aralarında cem ve telif imkanı da bulunmayan hadislere muzdarip hadis denilir. Yani kuvvet bakımından iki tane hadis olsun değerli kardeşlerim. Aynı ravi tarafından rivayet edilmiş, farklı ortamlarda belki rivayet etmiş. Birini diğerine, yani farklılık var, rivayette farklılık var, isnadında veya metninde. Birini diğerine tercih etme imkanımızın olmadığı hadislere muzdarip hadisler diyoruz. İkisine de muzdarip hadis diyoruz. Veya e, bir e, işte şeyhten, bir hocadan farklı raviler rivayet etmiştir, farklı talebeler rivayet etmiştir. E, ama e, hadisten çıkan hüküm veya hadisten çıkan sonuç veya hadisteki muhalefet, ikili, ikisi arasındaki e, hadisler arasındaki muhalefet söz konusu. Yani hadisin metninde veya isnadında farklılıklar var. Birini diğerine tercih edemiyoruz sevgili kardeşlerim. Aralarında da aralarını bulma imkanımız da olmuyor ve dolayısıyla bu hadise sevgili arkadaşlar muzdarip hadis diyoruz. Bu metninde olabilir, ızdırap metninde olabilir veya ızdırap e, hadisin isnadında da olabilir. Değerli kardeşlerim, e, şimdi ızdırap e, nasıl ortaya çıkıyor? Ya bir ravi farklı celselerde hadisi rivayet edip her birinde farklı bir şekilde rivayet ediyorsa e, bundan kaynaklanabilir. Veyahut da sevgili kardeşlerim e, birden fazla ravinin aynı rivayeti farklı şekilde nakletmiş olmalarından da kaynaklanmış olabilir. Tenbihte, uyarıda bunlardan bahsediyor sevgili kardeşlerim. Ee, peki muzdarip bir hadisin muzdarip olabilmesi için e, neler gerekiyor? Hangi şeyler e, söz konusu olması gerekiyor?
Birincisi, yani iki hadis muzdarip olacaksa bu hadisler değerli kardeşlerim e, kuvvet bakımından kuvvet bakımından eşit olmaları lazım. Yani birini birine tercih edemeyeceğiz. Nasıl olur bu? İki, e, iki hadisin ikisi de sahihse, sıhhat bakımından ikisi de eşitse, ikisi de hasense sevgili kardeşlerim, yani derece itibariyle, hadisin derecesi itibariyle eşit olması gerekiyor ki o hadis e, muzdarip olsun, o iki hadis. İkincisi ise aralarını e, bulmak, bir araya getirip aralarını bulmak e, imkanı da olmayacak. En la yumkine minel cemi ev tevfiki beynehuma. Yani aralarını bulma imkanı söz konusu olmayacak. Veya herhangi birisini tercih etme imkanımız da söz konusu olmayacak. Yani cem ve telif edemedik. Birini tercih etmemiz lazım. Aralarında nesk ilişkisi var mı? Yani birisi, belki nesk vardır. Nesk'ten dolayı e, efendim e, nasih olan hadisi alırız. Mensuh olan hadisi e, bırakırız. Dolayısıyla ızdırap giderilmiş olur. Veya e, diğer e, efendim e, muhteliful hadiste iki üç ders sonra göreceğiz bunları. E, çelişen hadisleri e, tercih etme sebeplerinden herhangi bir tanesini bulamayacağız. E, yani bul, bulam, bulamadığımız zaman hadis muzdarip, muzdarip olur değerli kardeşlerim. Evet, muzdarip hadisin çeşitlerine bakacak olursak e, ızdırap metinde olabilir, isnatta olabilir, hem metinde hem de isnatta olabilir. Şimdi vakit geçirmeden hemen örneklere bakalım muzdarip hadisle ilgili. Birinci örneğimiz isnatta ızdıraba örnek. Kâlet Tirmizi rahimehullah. İmam Tirmizi rivayet ediyor. Diyor ki haddesena Mahmud bin Gaylan kâle haddesena Ebu Davud'e kâle ahbarena Şu'be kâle ahbareni İbn Ebi Leyla. Buraya dikkat ediyoruz. Bakın bu ravimize dikkat edelim. İbn Ebi Leyla'ya. Ee, esas ismi Muhammed bin Abdirrahman bin Ebi Leyla el-Kadi. Evet, kadı e, İbn Ebi Leyla meşhur. An ahihi İsa bin Abdirrahman, kardeşi İsa'dan rivayet ediyor. O da an Abdirrahman bin Ebi Leyla. O da babalarından rivayet ediyor. An Ebi Eyyub el-Ensari. Sahabimiz bu. Sahabiye de dikkat edelim. Ebu Eyyub el-Ensari. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal, Peygamber Efendimiz buyurmuşlar ki atese ahadukum felyekul. Biriniz hapşurursa şöyle desin. Elhamdülillahi ala kulli hal ifadesini söylesin. Vel yekulillezî yeruddu aleyhi, kendisine bunu söyleyen kişiye de, hapşıran kişi desin ki yerhamukallah, affedersiniz, hapşırana da yerhamukallah denilsin.
Vel yekul huve, hapşıran kişi de karşılık olarak şöyle desin. Yehdikumullahu ve yuslihu balekum. Evet, hadisimiz böyle. Şimdi değerli kardeşlerim, bu hadiste ızdırap var. Neden? Neden? Başka bir rivayette ise, yani başka bir yoldan gelen rivayette ise sahabi kısmında Ebu Eyyub yok, Hazreti Ali var sevgili arkadaşlar. Ali bin Ebi Talip olarak rivayet edilmiş. Yani bazen yani bir rivayette Ali bin Ebi Talip, bir rivayette ise Ebu Eyyub el-Ensari, İbn Ebi Leyla kanalıyla gelen rivayette tabii ki. Dolayısıyla bu hadiste, bu iki hadiste muzdariptir. Hangisini e, e, tercih edeceğimiz noktasında bir e, sonuca ulaşamadığımız için hadisler muzdarip olarak kalır. Tevakkuf ederiz. Muzdarip hadisle amel edilmez, tevakkuf edilir. Şimdi metindeki ızdıraba bakalım. Yine İmam Tirmizi'nin rivayeti. Kâle haddesena Muhammed bin Ahmed bin Medu Medduveyhi Medduveyh Medduviyeh Kâle haddesena El-Esved ibn Amirin an Şerikin an Ebi Hamzete an Şa'biyyi an Fatimete binti Kays'in kalet. Şimdi sahabi raviye dikkat edelim. Fatıma bintu Kays. Kalet. Seeltu ev suilen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme aniz zekati fekal. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e zekatla ilgili ben sordum veya birileri sordu. Fekale şöyle buyurdular. İnne fil mali le hakkan sive zekat. Zekatın dışında malda bazı haklar da vardır şeklinde rivayet ediyor. Daha sonra sümme tele hâzihil ayete elleti fil bakara, daha sonra şu ayeti okuyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Leysel birra en tuvallu vucuhakum. Yüzlerinizi sağa sola dönmeniz esas iyilik, esas erdemlik değildir ayeti kerimesi. Şimdi İbn-i Mace'de ise bu rivayet sevgili arkadaşlar aynı Fatıma bintu Kays'tan gelen rivayet sevgili arkadaşlar, bakın bu rivayet Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Leyse fil mali hakkun sive zekat. Malda zekatın dışında bir hak yok. Bakın görüyorsunuz ifadeler neredeyse tıpatıp aynı, sadece lehakkan veya hakkun. Buradaki lam fazlalığı veyahut da şeyi var sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla hangisini tercih edeceğimiz, bakın leysel bir, e, affedersiniz orada değil. İnne fil mali lehakkan sive zekat. İnne fil mali hakkun sive zekat. Bir tane lam ifadesi e, anlamı değiştiriyor. E, malda zekatın dışında hak yoktur. Malda zekatın dışında da hak vardır şeklinde sevgili arkadaşlar anlaşılıyor. Dereceleri aynı ve e, ikisinden birini tercih edemiyoruz. Dolayısıyla bu iki hadis muzdariptir, tevakkuf edilir.
Muzdarib hadisin hükmüne bakınca sevgili arkadaşlar hadis zayıftır. Eğer e, eğer e, sahih bir hadiste geliyorsa e, isnat bakımından ancak e, muzdarip olan noktayı e, tespit edebiliyorsak orayı muzdarip deriz. Diğer tarafını rivayetin alabiliriz. Eğer imkan varsa tabii bunu tespit edebiliyorsak. Yoksa sevgili arkadaşlar hadisin tüm, tümünü muzdarip olarak e, tespit edip e, onu o şekilde bırakıyoruz. E, o hadisle amel etmiyoruz. Evet, e, muzdarip hadisle ilgili e, sorularımız ve tedribatımız var. Bunları sizlere havale ediyoruz. Şimdi e, bir sonraki hadisimiz ise El Hadisul Musahhaf değerli kardeşlerim. Değerli arkadaşlar, El Hadisul Musahhaf ma'nahu huvel hadisul lezî yekunu fî tahvilel kelimeti minel heyyetil mute'arefeti ila gayriha bi tagyirin nakdi evil hurufi. Anlamı e, herhangi bir kelimesinde noktasının veya harfinin bilinen şeklinin dışında bir şekle dönüştürüldüğü hadise denilir. Yani e, hadisin e, kelimesinde, yani hadisin herhangi bir yerindeki bir kelimenin e, noktasının değişmesi. Mesela e, nokta değişirse ha, e, harf değişmiş olur. Veya harf değişmesi sevgili arkadaşlar. Nokta veya harf değişmesi. Yani e, otomatikmen e, harfin değişmesi desek e, yer, yerinde olur yani. E, tashif sebepleri nedir? E, sevgili arkadaşlar, e, vehimden ve beşeri zafiyetten kaynaklanan sevgili arkadaşlar hatalar olabilir. Yani hadisi diyelim ki e, mecliste e, oturuyor, uzağında, e, hocanın uzağında e, dinlerken e, bir harfi yanlış anlayabilir sevgili arkadaşlar. Bazen hepimizde oluyor bunlar. E, yani ya uzakta oturuyordur sema esnasında efendim veyahut da yanlış okumuştur değerli arkadaşlar. Okurken de yani direkt e, mesela kitaplardan e, alan kişiler de sevgili arkadaşlar e, yani ikinci sebep bu zaten değerli kardeşlerim. E, şimdi ikinci sebep de e, ihtisas sahiplerinden hadisi direkt doğrudan almayıp değerli arkadaşlar gidip kitaptan, yani e, bir başkasının kitabından alıp oradan direkt kendisi okumaya çalışıp e, anlamaya çalışıp e, hadisi bu şekilde kaydetmesi veyahut da öğrenmesi e, şeklinde de oluyor. Doğrudan e, kitaplardan veya defterlerden alan kişiler çokça tasif e, hatası yapmışlardır değerli arkadaşlar. Yani e, harek, e, harfi yanlış e, anlamış e, ve e, kelimeyi başkalaştırmışlardır bu şekilde. Bunu zaten e, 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 sahafiler diye e, geçtiğimiz derslerde anlatmıştık. Hicri birinci yüzyılın özellikle e, sonlarında ve ikinci yüzyılın başlarında ortaya çıkıyor yazılı rivayete geçişle beraber. E, üçüncü sebep ise e, taammudu tashif, yani bilerek tashifi yapıyorsa, yani e, harf değiştiriyorsa ki buna igraplık ve ihamlık demiştik. Yani müphemlik oluşturup e, farklılıklaştır, farklılaştırıp hadisi e, uzaktan yakından herkesin gelip kendisinden e, öğrenmesi kastıyla, şöhret kastıyla yapıyorsa e, ki bu da e, söz konusu olmuştur az da olsa e, ileride gelecek zaten, bu haram zaten sevgili arkadaşlar. Tashifin hükmüne bakalım. Musahhaf hadisin hükmü. Eğer hata ve e, yanlışlıkla yapıyorsa e, bu ravi için tabii ki e, bir problem teşkil etmez. Ama çoğalırsa, eğer çokça yapıyorsa, birden fazla artık e, yapıyorsa bu hadis zayıf raviler kategorisine, bu ravi affedersiniz. Çünkü zaptı problemli ravi haline gelir ve zayıf raviler kategorisine indirilir. Eğer kasıtlı yapıyorsa, taammuden yapıyorsa bu haramdır, caiz değildir. E, bunu e, sürekli zaten ifade ettik. E, Aksamul hadisil musahhaf, musahhaf hadisin e, çeşitlerine bakalım. Yerine göre, bakın mekanu tashif, e, tashifin oluştuğu yere göre, sebebine göre, e, efendim e, tashifin çeşidine göre sevgili arkadaşlar, e, efendim e, bulunduğu e, efendim noktalara göre tasif oluşabiliyor. Mesela mekanına göre isnatta olur, metinde olur. Sebebine göre e, yani işitmekten mi kaynaklanıyor, sema esnasında mı yoksa okumaktan mı kaynaklanıyor? Sevgili arkadaşlar, yanlış okumaktan mı kaynaklanıyor, yanlış işitmekten mi kaynaklanıyor? Efendim nev'iyetu tashif, yani e, çeşitli e, çeşidine e, efendim bakacak olursak tashifu elfazihi, lafızlarında tasif olabilir. Tashifi mana'u, manada da tasif olabilir sevgili arkadaşlar. Yanlış anlaş, anlayabilir hadisi. Bu da söz konusu. Evet, hemen örneklerimize bakalım. Mesela isnatta tashife örnek. Ee, Hatib el-Bağdadi'nin zikrettiği bir tane örnek var. Ca Habibun Katibu Malik'in, İmam Malik'in katiplerinden Habib e, Süfyan bin Uyeyne'ye gelip hadisi e, arz ediyor. Yani hadisi arz ederek rivayet etme, malum biliyorsunuz hadisi tahammül etme yolu vardı. E, bakalım nasıl yapıyor? Diyor ki Haddethekumul Mes'udiyyu an Cirabit Teymi diye rivayete başlayınca Süfyan bin Uyeyne diyor ki Leyse huve cirabun. Bakın şurayı yanlış okumuş. E, Leyse huve cirabun. O cirab değil. İnnema cevvabun.
Onun adı Cevvap'tır. Demek ki bakın e, ra'yı pardon ve vav'ı ra olarak okumuş. Yine devam ediyor. Haddesekum Eyyubu an İbni Sirine pardon İbni Şirine İbni Şirin. Bakın yine burada hata yapıyor. Fekale Süfyan, hemen Süfyan müdahale ediyor. Diyor ki leyse huve İbni Şirin. İnnemâ huve İbni Sirin. Evet, İbni Sirin'dir diyor o. Şirin değil. Demek ki sini şa, e, şın diye okuyor. Değerli arkadaşlar. İmam Malik'in katibi. Evet, e, metinde tashife bakalım. E, İmam Müslim sahihinde e, Ebu Eyyub el-Ensari'den naklediyor. Ennehu haddethehu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gal. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyorlar. E, Men sâme Ramadâne thumme etba'ahu sitten min şevvalin kâne kesiyâmid dehri. Kim Ramazan orucunu tutar, arkasından gelen Şevval ayından da altı gün oruç tutarsa sanki de tüm zamanlar oruç tutmuş gibidir. Tüm bir yıl oruç tutmuş gibidir. Ee, yani gibi sevabı alır şeklinde rivayet e, ediliyor. E, maalesef bakın Ebu Bekir Es-Suli bu hadiste tasrif yapıyor. Oradaki sitteni şeyen şeklinde okuyor. Sitten şeyen. Bakın harf hatası. Şeyen min şevval. Evet. Demek ki e, ikinci hadis, bu hadis musahhaf hadis oluyor. Evet. Bir sonraki çeşidimiz el hadithul muharref, yani muharref hadis. Muharref hadis ise huvel hadithul lezî guyyira şekluhu fi kıraatihi ala gayri ma kana aleyhi ma bakai suretil hat. Evet. Okunurken harfleri aynı kalmakla beraber e, harekesi değiştirilen hadise denilir sevgili arkadaşlar. Harekesi değişiyor. Harfler tamam aynı ama sadece harekesi değişiyor. Hareke değiştiğinde ise yine kelimenin manası değişebilir. Şimdi birazdan göreceğiz. Harekesi değiştirilerek rivayet edilen hadis. E, harfi değiştirilerek rivayet edilen hadis ise az önce gördüğümüz üzere e, musahhaf hadisti. Evet, e, enva'ut tahrif nerede olur tahrif? E, metinde olur, isnatta olur, senet ve metinde beraber olabilir. Hemen örneklere bakalım. E, fil isnadi ve huve kesirun, isnatta en çok zaten isnatta oluyor sevgili arkadaşlar. Ravi isimlerini okurken oluyor. Mesela şöyle selam kelimesi veya ismi selam diye okunuyor. Hibban mesela İbn Hibban meşhur. Habban, Haban diye okunuyormuş. Beşir kelimesi Buşeyr, Lehi'a kelimesi Luhey'a, Uyeyne kelimesi Ayeyne, e, Habseru kelimesi hibseru, Hannan kelimesi henan, Busr kelimesi bisr, Nihat kelimesi nuhat, Felih, fuleh diye okunmuş değerli arkadaşlar. Ve böylelikle muharref olmuş. E, metinde tahrif örneğe bakalım sevgili arkadaşlar. Mesela e, hadis-i şerifte e, Cabir bin Abdullah enne Ubey bin Ka'b usibe fi kahilihi yevmel ahzabi fekale. Evet. Değerli arkadaşlar, e, Ubey bin, Ubey bin Ka'b'ı Ahzab Hendek Savaşı'nda ayak bileğine ok isabet etmesiyle ilgili gelen hadiste değerli arkadaşlar mesela şöyle, normalde böyle olması lazım. Rumiye Ubeyyun yevmel ahzabi ala ekhalihi. Evet, ayak bileğine Ubey'in ok isabet etti. Huneyn günü, e, affedersiniz, Ahzab günü, Ahzab Savaşı'nda ayak bileğine Ubey'in e, ok isabet etti. Bunu bakın tahrif yapmış Gundar lakaplı Muhammed bin Cafer şöyle naklediyor. Rumiye Ebi Cabir e, bunu güya yani Cabir bin Abdullah'ın babasına, yani benim babama e, Ahzab günü, Ahzab Savaşı'nda ayak bileğine ok isabet etti şeklinde sevgili arkadaşlar ona nispet ederek nakletmiş. Übey Ebi olunca bakın bir hareke hatası, e, Übey bin Kâb'a değil Cabir'in babasına e, gitmiş oluyor e, mana sevgili arkadaşlar. Bir başka örneğe bakalım. Mesela Enes bin Malik'ten gelen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, şöyle buyuruyorlar. ثُمَّ يَخْرُجُ مِنَ النَّارِ مَنْ قَالَ لَا ilahe illallah. Daha sonra la ilahe illallah diyen cehennemden çıkartılacak. Eğer وَكَانَ مِنْ ف۪ي قَلْبِهِ مِنَ الْخَيْرِ مَا يَزِنُ يَزِنُ zerratin. Eğer kalbinde zerre kadar bir e, efendim hayır varsa e, o cehennemden çıkartılacaktır. La ilahe illallah diyen kişi cehennemden çıkartılacaktır. Bakın bu zerratin kelimesi, zerre kadar kelimesi e, şu şekilde okunmuş. Zuratin, zuratin, e, zal e, harfi e, dammeli şekilde okunarak ve e, ra da e, efendim e, fethalı okunarak sevgili arkadaşlar e, zuratin şekilde okul, okunmuş. Zura ise darı demek, mısır demek. Yani mısır taneciği kadar kalbinde hayır olan e, la ilahe illallah diyen kişiler cehennemden çıkartılacaktır şeklinde anlam verilmiş. İşte bu da e, tahrif edilmiş oluyor. E, yani e, muharref hadis olmuş oluyor. Evet değerli kardeşlerim, Konuyla ilgili sorularımız var ve tedribatımız var. Bunları inşallah yapmanızı sizlerden konuyu pekiştirmek için bekliyoruz. Bugünlük bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.